Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle AYT'de çıkan ama öğrencilerimizin gereken önemi göstermediği, çoğunlukla göstermediği karşıdan çarpım konusundan güzel bir soru çözeceğiz. Sağlam bir soru arkadaşlar. Karşıdan çarpım geçen sene arkadaşlar çıkmıştı, evvel sene çıkmıştı. Yine bu sene AYT'de çıkması muhtemel, 2023 yılı için konuşuyorum. Soruya bakmak istersek arkadaşlar, A, B, C birer doğal sayı olmak üzere bir A ve B kümesi tanımlanmış arkadaşlar. A kümesine baktığımız zaman A ile B arasında ve tam sayıymış. B kümesi 1 ile C arasında 1 ve C dahilmiş ve gerçel sayıymış. A çarpı B'nin karşıdan çarpımının grafiğindeki doğru parçalarının uzunlukları toplamı 24 birimse diyor. İşte C artı B eksi A hangisi olamaz şeklinde bir soru. Arkadaşlar şimdi ben şunu anlamalıyım. Bu kümede neler var? Bu kümede neler var? Bakın bu küme tam sayılardan oluşmuş arkadaşlar. O yüzden burada bir eleman var, bir daha eleman var, birkaç eleman var arkadaşlar. Ama elemanlar tam sayı olarak yazılacak. Yani 3 eleman, 5 eleman gibi. Halbuki burada ise bir gerçel sayı dediği için arkadaşlar 1 ile C arasındaki bütün sayılar sağlar. O halde ne olmalı? 1'den C'ye kadar olan kapalı aralık olur. Şimdi hemen hatırlayalım. Bir kartezyen çarpımda kümelerden birisi sonlu elemanla, birisi bir aralıksa bu kartezyen çarpımı grafiği nasıl oluyordu? Hatırlayalım. Arkadaşlar A çarpı B dediği için arkadaşlar buraya A'yı, buraya da B'yi koyacağız arkadaşlar. A kümesinde kaç eleman var bilmiyorum ama tam sayı olduğunu biliyorum. Bunların 3 tane olduğunu varsayalım şimdilik. B kümesi arkadaşlar 1'den C'ye kadar olan reel sayılar. O halde benim karşıdan çarpım arkadaşlar böyle nokta nokta olmaz arkadaşlar. Ne olur? Böyle çizgilerden oluşmuştur arkadaşlarım. Çünkü birisi sonlu, birisi bakın sonsuz arkadaşlar. Bu şekilde çizgiler var ve bu çizgilerden kaç tane olduğunu bilmiyorum. Hocam nasıl bulacağım? Arkadaşım şimdi bu çizginin uzunluğu ne kadar oldu? C'den 1 çıkararak bulduk. C eksi 1 kadar oldu. C eksi 1 birim uzunluğunda çizgiler var. Peki bu çizgilerden kaç tane var? Bunu anlayalım. Arkadaşlar A ve B dahil değil. Kaç tane tam sayı var? Hemen burada değer vererek bulabilirsiniz. Ben öğrenciyken çok yapardım bunu. Örneğin A'ya 3 vereyim. B'ye de diyelim ki 8 vereyim. A ve B dahil olmazsa 4, 5, 6, 7 olur. 4 eleman olur. 8'den 3'ü çıkarınca arkadaşlar 5 tane boşluk çıkar. O halde burada arkadaşlar kaç tane tam sayı var? B'den A'yı çıkaracağım ve 1 çıkaracağım arkadaşlar. Bu kadar tam sayı var. O zaman bu kadar C eksi 1 var. Demek ki bununla arkadaşlar C eksi 1'i çarparsak tüm doğru parçaların uzunluklarını bulmuş oluruz. Bu da bize 24 sayısını verecek arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar düşüneceğimiz şey şu. B ve A tam sayı olduğu için burası bir tam sayıydı. Bu da tam sayı olacak demek ki. Hangi iki sayı çarparsam 24 yapar. İhtimalleri hemen yazalım. 1'e 24, işte 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6 veya 6'ya 4 gibi arkadaşlar işlem ihtimaller var. 12'ye 2, 24'e 1 gibi ihtimaller var arkadaşlar. Unutmamız gereken şey C sayısı 1'den büyük olmalı. A da B'den küçük olmalı. B eksi A arkadaşlar 1 olsaydı, yani şurası arkadaşlar 2 olsa, C eksi 1'in 24 olması arkadaşlar C'nin de 25 olması lazım. O halde B eksi A ile C'nin toplamı arkadaşlar 27 yapabilir arkadaşlar. Ha, tek tek deyince arkadaşlar demek ki bunların birer fazlası olacak. B eksi A ile C. O zaman B eksi A 3 olur. Diğeri de 13 olur. Toplarsak 16 olur. 4 olur. 9 olur. 13 olur arkadaşlar. 5 olur. 7 olur arkadaşlar. 12 olur. Ama 19'a ulaşamayız arkadaşlar. Bu da böyle bir soruydu arkadaşlarım. Karşıdan çarpım önemli arkadaşlar. Yine ben karşıdan çarpımla alakalı soru buldukça arkadaşlar çekeceğim. Genellikle kıyıda köşede kalmış bir konu olarak düşünüyoruz. Hani bildiğimizi zannediyoruz ama hakikaten sağlam soru çıkabiliyor. Bu soruda arkadaşlar bence orta zorlukta bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.